Değirmenler serimizin bu bölümünde Kayra Keri Küpçü ile birlikteyiz. Kendisi yazılım geliştirici değil ama oyun sektörüyle on beş yıllık bir ilişkisi var. Yöneticilik, danışmanlık deneyimi var. Ee, bu konularda yazılımcı olmayan daha geniş bir bakış açısıyla fikrini almak için bir araya geldik. Kayra, hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Değirmenler serimizde sadece üç soru soracağız. Yani niyetim o en azından.
<laughs> Eyvah.
Ee, umarım izleyenler için anlamlı sorular seçebilmişizdir.
Çalışmadığım yerden sormazsın umarım.
Allah göreceğiz, sürpriz.
<laughs>
Ee, e, yazılımcı olmadan oyun sektörüyle de bu kadar içli dışlı olmandan başlamak istiyorum. Ee, yazılıma girmeden de oyun sektöründe olmak isteyenler için, oyun geliştirmek isteyenler olabilir. Ee, ne yapabilirler mesela? Ya da senin hikayenden de bağlayabilirsin.
Ya yazılımla ben tabii ufak tefek haşır neşir oldum. Lakin oyun tarafında değil, daha işte doksanlı yılların sonunda web geliştirme tarafında işte H T M L, C S S, P H P gibi ufak tefek böyle girişimlerim oldu ama kendi çapımda çok eğlenmek için yani işte iki bin dört yılında F R P net sitesini kurdum. Onun ilk tasarımlarını falan yapmıştım. Oradan işte bir tasarımdı, ufak tefek web yazılımıydı falan başlamıştım ama yani tabii ki bir meslek olarak böyle bir şey hiç düşünmedim. Zamanında web tasarım falan yaptım ama, e, öyle bir yazılımcı olayım gibi bir hevesim çok olmadı. doksan yedi yılında masaüstü rol yapma oyunları F R P ile tanıştım ve oynamaya başladık o dönemde. İlk oyunlarımı da işte doksan yedinin sonlarında, doksan sekiz yılı başlarında oynatmaya başladım bir Dungeon Master.
Sen D M'lik mi yapıyordun?
Evet evet, Dungeon Master, Game Master olarak.
Ha, okey, tamam. Oyun kurucu. <laughs>
Tabii. O işte o dönemde aslında şeye başladım. Game design yapmaya başladım. Yani aslında yarattığımız kağıt üstündeki haritalar, o yazdığımız senaryolar, işte oyuncuların karşısına çıkacak yaratıklar, oyuncuların işte neler yapabileceği vesaire, bütün bu ihtimalleri yazdığımız senaryolar aslında bir game design document'tı. Tabii o dönemde.
Bu arada yani şimdi o zaman çok popülerdi tabii doksanlarda. Şimdi Stranger Things'de izleyenler anca bilir.
Tabii.
Ee, ama yani şu an popüler olmadığı için bir dipnot düşmek lazım. O F R P dediğimiz şey, masada oturuyorsun ama sen full o bilgisayar oyunundaki bütün hikaye, diyaloglar, olası her senaryo zaten senin kafanda var. Yani sen o bilgisayarsın, karşındakileri anlatıyorsun yani gibi mesela.
Tabii. Bütün oyun o oyun yöneticisi ve oyun yöneticisi oyuncuları diyor ki şu anda şunu görüyorsun.
Evet. Ne der? Tanrı yani. yani. Sen şimşek düştü diyor, şimşek düşüyor yani, değil mi? Öyle bir şey.
Şu anda şunu görüyorsun. Ortam böyle, şöyle bir ağaç var, şöyle bir ev var. Bütün her şeyi detaylıca aslında yaratıyorsun. Ya aslında bu en temel anlamıyla game design dediğimiz şey yani. Hani günümüzdeki video oyunlarının dünyasında da aslında temel buradan başlıyor. Hatta, e, video oyunlarının da ilk gelişiminde F R P'nin çok büyük katkılarının olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
E şimdi ben doksan sekizde böyle bir oyun tasarımı, world building, işte dünya yaratma, diyar yaratma, hikayeler yaratma kısmıyla falan başladım. E daha sonrasında fantastik kurgu, bilim kurgu literatürüyle ilgili de kitap editörlüğü yaptım. Yayın evlerinde işte fantastik kurgu danışmanlığı, editörlük, genel yayın yönetmenliği vesaire bunları yaptım. İşte bir dönem Türkiye'de çok popüler olan işte Ejderha Mızrağı, Unutulmuş Diyarlar, Ravenloft falan gibi kitapların editörlüğünü yaptım. Tabii bunu yaparken terminolojiyi de, e, yaratıyorsun. Türkçe bir fantastik kurgu terminolojisi yaratıyorsun. E, bu terminoloji işte mesela Beamdog'un çıkardığı Baldur's Gate bir Enhanced Edition'da Türkçe tamamen bu terminoloji, bu benim yayıncılık yaparken işte çevirmenlerle beraber yarattığımız terminoloji kullanıldı. Hatta Baldur's Gate üç oyununun Türkçeleştirilmesinde de aynı terminoloji kullanıldı. Yine o çeviride, e, bizim F R P Net'ten beraber daha önce çalıştığımız arkadaşlarımız da yer aldı. Beraber fikir teatisi yaparak böyle güzel bir terminoloji yarattık.
Çok iyi.
E tabii fantastik kurgu, bilim kurgu, çizgi roman dünyası, F R P, masaüstü oyunlar, game design gibi şeylerin içerisinde olunca işte iki bin dokuz yılıydı. Ben ilk Joy Game'de başladım. Lokalizasyon müdürü olarak başladım. Orada işte Wolf Team, Gunbound, Rakion, Karos Online, işte Türkçe Son Destan olarak çıktı. Bu tür oyunların Türkçeleştirmesi hep benim elimden geçti. Aslında oyun sektörüne baktığımızda
Localization dediğimiz bu arada değişik dillere uyarlanması. Çeviri, çeviri, çeviri diyebiliriz.
yerelleştirme.
Kaba, yani çok halk arasında.
Aynen. E, evet, evet.
Evet. Ben basitleştirmeye çalışıyorum bazen, ben kusura bakmayın.
E, tabii tabii.
<laughs> Yani bil, bir, bir sürü insan localization'ı bilmiyor yani.
Yani çeviri deyince çok böyle
Hani.
Doğru. Yani işte yerelleştirme aslında tam Türkçesi.
Evet.
Çünkü çeviri yapınca hani İngilizceden Türkçe'ye ya da başka bir dilden Türkçe'ye direkt çeviri oluyor ama lokalizasyon deyince işte terimleri de daha yerelleştiriyorsun, halk ağzına göre uyarlıyorsun vesaire.
Doğru. Aynı şey değil, evet. Evet.
Ya işte oyun sektörü deyince hep aslında baktığımızda game developerlar çok ön plana çıkıyor. İşte ya bunun mekaniğini nasıl yaparız, bunun kodunu nasıl gireriz vesaire ama baktığımızda oyun dünyası çok geniş bir dünya.
Evet.
Yani bunun içerisinde her şeyden önce bir oyun ilk önce game designer'ın fikriyle başlıyor. Yani işte benim doksan yedide F R P oynayarak başladığım o game design olayı hep bir fikirle başlayıp bir dünya yaratma, bir oyun yaratma, bunun senaryosunu, hikayesini yaratma kısmıyla başlıyor aslında. Game developer bunun aslında bilgisayarda nasıl oynanabileceği, nasıl uyarlanabileceğini yaratan kişi oluyor. İşte burada kodlama biraz giriyor. İşte günümüzdeki en popüler oyun motorları işte Unity, Unreal, Godot gibi bazı motorlar var. Bunlar üzerinde işte C Sharp, C plus plus gibi kodlama dilleriyle işte game designer'ın bu adam buraya gittiği zaman işte şu kadar adım at ya da atıyorum bu silahı çektiğinde, ateş ettiğinde bu adamın zırhından, e, şu kadar düşsün ve adam da bu kadar hasar alsın gibi bazı matematiksel bilgisayarın yapması gereken dil şeyler.
Hı. Fizik kurallarını vesaire. Hı hı.
Aynen, bunların hepsini game developer yapıyor. Yani oyunu kodlayan kişi yapıyor ama onun dışında oyun sektöründe gerçekten yazılımcı olmadan da işte game design tarafı var, oyun tasarımcısı. Onun dışında art tarafı var, game art tarafı. Yani burada gördüğünüz o bütün karakterler, bütün çevre tasarımları artistlerin elinden çıkıyor.
Evet.
Yani burada aslında oyun sektöründe çok fazla yaratıcılık da var. Her şeyi geçtim. Oyun sektörünün içerisinde oyunu yapmanın dışında büyük bir iş gücü daha var. Yani burada bu işin finansı var, muhasebesi var, işte insan kaynakları var, yönetimi var, bir sürü şey var. Pazarlaması var, community management'ı var, işte bir sürü şey var yani. Hani oyun sektörünün içinde yer almak için insanlar soruyor ya ben yazılım bilmiyorum ama oyun sektörüne nasıl girerim?
Aynen.
Yani yazılım aslında burada çok oyun sektörü içerisinde işte on tane tanım varsa bunlardan biri ikisi yazılım gerektiren şeyler. Geri kalan yedi sekizi mesela yazılım gerektirmeyen şeyler. O nedenle, e, yazılım bilmeden de oyun sektörü içerisinde yer almak mümkün diyebilirim. Ben de yazılım bilmeden oyun sektörü içerisinde böyle Türkiye'de ilk girenlerden biriyim. Halen de oyun sektöründe, e, devam ediyorum çalışmalarıma.
Bu arada ikinci sorum da zaten buna benzer bir yere bağlayacaktım. Sen girişi yapmış gibi oldun.
Şimdi bir oyun girişimi diyelim. Şimdi bizim kanal sonuçta yazılım ve girişim e, temalı olduğu için bir oyun girişiminin başarısında o zaman aynı aynı senin söylediğin gibi yani yazılımın veya işte oyun geliştirmenin dışında hangi faktörler var ve sence o oyun girişiminin başarılı olmasında bunların ağırlıkları nedir yani?
Hı hı.
Çünkü biz hep şey düşünüyoruz yani yazılım kodladım, gençler öyle düşünüyor en azından benim gördüğüm çoğunlukla. Oyunu kodladım süper. O zaman bu oyun oldu.
Tutar.
Hani <laughs> tutar, evet.
<laughs>
Yani bir oyun girişiminin başarılı olmasında başka neler ne kadar ağırlıklı etkili sence?
Aslında çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Şimdi ben uzun süredir e, oyun firmalarına da danışmanlık veriyorum. Şimdi bu danışmanlık içerisinde aslında sadece game design veya oyunu geliştirme tarafı yok. Bunun içerisinde A'dan Z'ye bir oyunun gerçekten başarıya ulaşması için çok fazla etkenle ilgili danışmanlık veriyorum. Şimdi her şeyden önce tabii ki iyi bir oyun fikri başlangıç için çok önemli. Ama fikir dediğimiz şey iyi, kötü bu kişiden kişiye göre değişir. Kimisinin çok iyi bulduğu bir fikri başka birisi beğenmeyebilir ama ya senin kötü bulduğun bir fikir de başkası için ya muhteşem bir fikir olabilir. Ee, öncelikle bu fikrin somutlaştırılması kısmı, işte bunun art tarafı ve development tarafıyla bir somut, oynanabilir bir materyal haline getirilmesi. Tabii ki kafada canlanan fikrin, yani bu oyun mekaniklerinin iyi bir şekilde aktarılması önemli. Yani örnek veriyorum, bir kağıt uçak atma mekaniği veriyorsunuz. Mesela oyun bu. Yani kağıt uçak atıyor. E şimdi uçağı katlamak vesaire, kafanızda bir oyun tasarımında bir uçak katlıyorsunuz mesela ama developer diyor ki ya ben bunu yapamıyorum, katlanmış uçak versek hazır. Şimdi bu oyundaki mekaniği birazcık düşürdü. E sonra ya bu uçağı attım, nasıl uçacak?
Değiştiriyor. Evet.
Ya ben rüzgar dinamiği yapmayı bilmiyorum. Şimdi o atsın böyle bir ivmeyle gitsin. Ya o zaman taş atmaktan farkı kalmıyor. Bir anda oyun aslında fikirden daha ne yapabiliriz'e dönmeye başlıyor. Şimdi aslında burada developerların önemi, yazılımcıların önemi aslında öne çıkıyor. Çünkü iyi bir fikri bilgisayarda iyi bir uyarlamaya dönüştürmek developer'ın yetkinliğiyle alakalı. Eğer mekanikleri, oyun motorunu, o yazılımdaki trikleri diyeyim hani iyi kullanmayı bilen birisi o fikri tamamen fikrin olduğu haliyle oyuna dönüştürebiliyor. Ve bu da aslında oyunda güzel bir game designer'ın başarısını oyuna taşıyabiliyor diyeyim. Fakat sadece bu dediğin gibi oyun geliştirmeyle alakalı değil. Ya ben bir oyun yaptım, koydum, hop çok başarılı olsun. Bu yani milyonda bir bir seçenek. Yani çünkü oyun pazarı çok büyük bir pazar. Her gün yüzlerce binlerce oyun piyasaya sürülüyor ve herkes iyi bir fikri olduğunu düşünüp bunu kodlayabiliyor.
Evet.
Yani baktığınızda
Bu arada bu oyunla, oyundan bağımsız herkes biliyoruz ki dünyada en iyi fikre sahip.
tabii ki herkesin mutlaka bir fikri vardır.
<laughs> Çünkü ben düşündüm. Yani ben beğeniyorsam kesin en iyi fikir budur.
Evet.
<laughs>
Tabii ki. Yani hep söylediğim bir şeydir bu. Oyun dünyasında ya benim bir oyun fikrim var. Ya oyun dünyasında herkesin bir fikri vardır mutlaka.
Herkesin fikri.
Ama bu bir oyun mudur? Bu iyi midir? Bu kötü müdür? Bu tartışılır tabii ki. Şimdi daha sonrasında tabii bu işin, yani bu oyunun başarılı olması için çok fazla etken var. Ve bunların yani işin kötü yanı da şu, oyun bir sanat bana sorarsan. Yani bunu sinema sektörüyle çok güzel bağdaştırabiliyoruz. Şimdi örnek veriyorum.
Beş dakikadır zor tutuyorum sinema örneği vermemek için. Bence de katılıyorum.
E, Evet yani ben bu sinema örneğini çok kullanırım. Çünkü işin içinde gerçekten bir production var, yani bir üretim var. Daha sonra bu üretimin halka arzı var ve bunun pazarlaması var vesaire. Şimdi baktığında çok iyi bir film çekmiş olabilirsin. Yani sinematografik anlamda çok iyi bir film olabilir. Bakan bir sinema eleştirmeni ya kamera açısı çok güzel, ışık çok güzel kullanılmış, işte fon çok iyi kullanılmış vesaire. Yani sinematografik anlamda çok iyi olabilir. Ama gişeye çıktığı zaman izleyicisi olmayabilir bu filmin. Yani baktığında işte gişe yapamayabilir. Şimdi bu onu kötü bir film yapmaz. Bu onu piyasada başarılı olamamış bir film yapar ancak. Ama bu işte dediğim gibi oyunda da benzer bir şey var. İyi bir oyun yapabilirsiniz. Çok iyi bir game design fikri olabilir. Bu çok iyi uyarlanmış olabilir mekanik anlamda. Fakat bunun pazarlamasını yapmazsanız sadece yedi kişinin on kişinin haberi olduğu bir oyun olursa sadece yedi on kişiye satabileceğiniz bir oyun haline gelir. Hadi kulaktan kulağa elli kişiye. İyi bir pazarlama da gerekiyor. Bununla birlikte günümüzde artık sosyal medyanın gelişmesi, işte daha social community'lerin yani sosyal toplulukların oluşmasıyla topluluk geri bildirimleri çok önemli olmaya başladı oyun dünyasında.
Hmm.
Oyunu geliştiren firmalar genellikle Discord gibi platformlarda kendi community'lerini oluşturuyorlar. Ve burada o community'den feedback alıyorlar. Anlık olarak mesela ya biz oyunda böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz, siz ne düşünürsünüz gibi. Böyle olunca ne oluyor? Hem topluluktan yani yüzlerce kişi aslında test yaptırabiliyor ve buradan bir feedback alıyor, geri bildirim alıyor. İkinci avantajı da şu, o topluluktaki insanlar verdikleri feedbacklerle oyunu kendileri yapmış veya oyuna kendileri katkı sağlamışçasına o oyunu sahipleniyorlar.
Evet. <clears throat>
Ve insanlar diyor ya bak ben bu oyunda şunu şöyle olmasını sağladım biliyor musun deyip arkadaşlarına da anlatıyor. Bu kulaktan kulağa pazarlamayı da beraberinde getiriyor aslında. Hem siz e, sizi takip eden, sizin oyununuzu anlayan bir kitleden geri bildirim alıyorsunuz ücretsiz. Hem de onları da bu işin içerisine dahil etmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi burada aslında sadece iyi bir oyun geliştirmekten ziyade bu çok yönlü. Yani iyi bir yönetimin olması, ekibin sürekliliği, maddi kaynaklarınızın hasbelkader olması ki bunun sürekliliğini sağlamak, devamlılığını sağlamak veya bu e, projenin tamamen nihai sona erişebilmesini sağlayacak kaynağı sağlamak.
Hmm. Evet.
Daha sonrasında pazarlama için bütçe ayırmak, doğru yerlere pazarlama yapmak. Yani örnek veriyorum, sen işte Fallout örneğini vereceğim mesela. Post apokaliptik bir oyun yaptın diyelim ama gidip e, çocuk oyunları oynayan bir YouTuber'la anlaşıp orada pazarlamasını yapmaya çalıştın. Yani bunlar çok doğru şeyler değil.
<laughs> Evet.
Burada doğru kanalları kullanmak, doğru mecraları tercih etmek ve doğru duyuruları yapmak da çok önemli. E, nihayetinde başarı toplamda gelen bir şey ve yani bir tarafın kötü olması tamamen başarısızlık getirmiyor ama öncelikle ürünün iyi olacak, ürününe güveneceksin. Daha sonra güvendiğin zaman bunun pazarlamasını inan çok daha kolay yapıyorsun. Öncelikle o production tarafının çok iyi olmasına güvenmek zorundasın. İşte iyi bir art ekibi, iyi bir development ekibi, iyi bir game design, iyi bir oyun stüdyosu ekibi. Daha sonrasında ürüne güvendikten sonra da bunu gümbür gümbür bağırmaya kalıyor sıra. Ama bunlardan bir tanesinin kötü olması özellikle production tarafında maalesef kötü yorumlara sebep olabiliyor ve evet.
O her şeyin başı o ama diğerleri de lazım ki başarılı olsun.
Tabii tabii. Olmazsa olmaz diğerleri de yani.
Bu arada tabii şimdi şey örneği verdik, yani kitleye soracağız vesaire. Tamamen şu an iki buçuğuncu soru olarak sen söylediğin için aklıma geldi.
Tabii orada biraz amaca da bağlı. Yani oyunun ne olacağını oynayanlara sormak pozitif bir şeymiş gibi geliyor ama aklıma şu örneği getirdi. Ben World of Warcraft'ın ilk yıllarında oynardık. kırk kişilik raidler. Sen de oynadıysan o zamanlar.
Oo. Tabii tabii tabii.
Kendi guild'im falan vardı.
Hı hı.
kırk kişiyi toplamak zorlanıyoruz ama kırk kişiyle raid yapmak yani eşi benzeri olmayan bir şey hala bugüne kadar.
Of. Muhteşem.
World of Warcraft Blizzard bir noktada oyunculara sordu. Ne istersiniz diye. İnsanlar dedi ki kırk kişi toplanamıyoruz.
<chuckles>
Adamlar önce yirmi kişilik raidler, sonra on kişilik raidler. Duyduğum kadarıyla bugün hala World of Warcraft oynanıyormuş.
Evet.
beş kişilik raid yapıyorlarmış. beş kişi raid mi olur yani bana göre?
Tabii. Beş kişi dungeon'dır yani.
Şimdi adamlar ha anca aynen. Şimdi biz mesela yirmi kişilik, kişilik raid'e ilk gittiğimizde bu ne ya çocuk oyuncağı gibi demiştik. Hani saçma gelmişti.
Hmm,
kırktan sonra yirmiler onlar bana çok saçma gelmişti. Çünkü biz endgame hardcore oyunculardık. Ama yüzde bir.
doğru.
Şimdi yüzde birlik o kemik kitleyi kaybetti World of Warcraft, Blizzard. Ama yüzde doksan dokuzun işte sütünü sağdı on beş sene finansal olarak.
Doğru.
Yani bazen böyle içim acıyor böyle hikayelerde ama hani sonuçta oyun girişimi para kazanmak için var. Bu, bu yüzden değil mi aslında kitlesi? Popülizm yaratıyorsun aslında orada biraz.
Aslında şöyle bir şey var. Uzun süreli oyunlar World of Warcraft gibi yani yaklaşık on beş yıl falan oldu herhalde.
Evet.
on beş belki daha fazla yani.
iki bin geçmiştir, yirmi olmuştur herhalde.
Tabii yirmi yılı oldu herhalde, tam hatırlamıyorum şimdi ama şimdi baktığın zaman bu tür uzun soluklu oyunlarda tabii ki devir değişiyor. İnsanların alışkanlıkları değişiyor. Yani arada pandemi girdi, başka şeyler oldu. Yani hayatımız çok değişti mesela. Eskiden işte hatırlarım kırk kişilik raidlerde işte akşam böyle altıda yedide toplanılırdı.
Tabii.
Millet okuldan gelirdi, işten gelirdi, yemekler yenirdi falan. Kulaklıklar takılır işte eee, şey bir yerde t- işte konuşulmaya başlanır. Ondan sonra işte raid leader önce bir plan açıklar. Şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Bir saatlik bir briefing olur. Daha sonra girilir falan.
<laughs>
Yani bu gece ikiye üçe kadar sürerdi falan.
Bu arada oy, bu oyunu oynamayanların yani he, oyuncu olmayanların anlamayacağı bir şey bu. Yani oynamıyorsun böyle ekran karşısında bir saat konuşuyorsun, dinliyorsun falan.
Evet. Evet.
Bu oyunun bir parçası aslında ama. İşte ama F R P'de de vardı bu.
Aynen ama tabii bu arada guild leader yani çok önemli bilgiler veriyor arkadaşlar. İşte ilk oturumda şunu yapacağız. Bakın healer'lar şunu yapsın. Sen tankı tutacaksın.
Evet.
D P S'ler arkada dursun falan. Yani taktikler konuşulurdu falan. Biri çıkar itiraz eder abi şöyle mi yapsak falan. Yani, e, güzel bir briefing olurdu da yani savaş hazırlığı olurdu yani orada.
Evet.
Daha sonra gece üçe dörde kadar sabahlara kadar bazen hakikaten raid sürerdi. Yani şimdi baktığın zaman devir değişiyor. Hayatımız çok hızlandı. Yani bundan yirmi yıl önce baktığımızda hayatımız bu kadar hızlı değildi.
Değildi.
Şimdi atıyorum sosyal medya çok yaygınlaştı. Cep telefonları çok yaygınlaştı. Ben işte doksan yedi doksan sekiz yılında F R P oynatırken mesela cep telefonu diye bir şey yoktu ortada doğru dürüst. Daha sonraki yıllarda hani sosyal medya yoktu bir kere. Arkadaşlar akşam biz yedide oyuna başlayacağız. altıda lütfen toplanalım. A- İşte yedi olunca herkes telefonları kapatırdı. Sabaha kadar oynardık. Yani akşam yediden sabah yediye kadar ben oyun yönetirdim mesela.
Tabii.
Kimse de oturup böyle abi Twitter'a bakayım dur bir Facebook'tan mesaj gelmiş yoktu ki. Daha sonra artık yani bunlar hayatımıza girdikçe yani gözümüzü telefondan, ekrandan alamamaya başladık. Şimdi oyun oynarken de yani kırk kişilik bir raid zaten dediğim gibi işte sabaha kadar sürüyor ve zaten bir kısmını bitiriyorsun raid'in yani.
Tabii.
Daha sonra devam ediyorsun falan.
Geri geldi.
Evet, yani insanlar artık buna çok ayak uyduramıyorlar. Yani yaş geçti, yani bizim için konuşuyorum işte ben kırk yaşındayım işte.
Doğru.
Bahsettiğim dönem yirmili yaşların başları, daha çok zamanın olduğu, daha böyle dedike, e, odaklanabildiğin dönemlerdi. Ama community'yi dinlemek tabii ki şu anlamda güzel. Bu değişime işte atıyorum yirmi yıl önce bu oyunu tasarlayan ekip bu değişime ayak uyduramayabiliyor ya da bu değişimi çok gözlemleyemeyebiliyor ki bu çok normal yani. Biz bile işte benim kızım var dokuz yaşında, onların kuşağını anlamakta bazı anlamlarda zorlanıyoruz. Yani yeni nesili anlamak herkes için kolay olmayabiliyor. Bunun en kolay yolu ya gel topluluğa soralım onlar ne istiyor. Adam diyor ki ya evet abi kırk kişi toplanamıyoruz diyor. Bunun gibi atıyorum community'nin yüzde yetmişi kırk kişi toplanamıyoruz deyince zaten oradan arka planda istatistiklere de bakıyorlar. Ya raid oranları ne diye. Ya raidler çakılmış yani, düşüyor yani.
Görüyor zaten.
Tamam o zaman biz bunu yirmiye çekelim bir deneyelim. Arkada istatistiki testler yapıyorlar aslında.
Evet.
Adam diyor ki ya yirmi kişi de toplanamıyoruz. E tamam hadi on o zaman ya, ne yaparsanız yapın artık, daha da olmaz <laughs> tabii.
<laughs> Yeter ya falan. <laughs> Daha ne yapalım deyip.
Yani tabii arkada istatistiki bilgileri de var onların yani bizimle paylaşılmayan. Orada da görüyorlar yani raid oranlarının düştüğünü, drop rate'leri vesaire, insanlar kaç kişi raid'e giriyor. E buna göre zaten community'yi o anlamda dinlemek önemli. Yani bazı şeylerde e, diretmek de çok mantıklı değil yani. Duvara karşı savaşmanın da çok anlamı yok. Yani diretince sen kaybediyor oluyorsun. O yüzden bir şekilde adaptasyon, işte ne demişler? Değişmeyen tek şey değişimin kendisi.
Değişim.
World of Warcraft'ta değişiyor. Yani sen sevmiyorsun, ben sevmiyorum. Zaten biz zamanla eriyip gidiyoruz o, e, o Evet, biz adadan eleniyoruz yani.
Biz zaten adadan elendik yani, evet o ona. <laughs> Elendik orada.
Meşalemizi söndürüp ayrılıyoruz ama ne oluyor?
Söndürüp ayrı.
Yani on dokuz yaşındaki arkadaşlar işte başka meşalelerle gelip orada bizim koltuğumuza oturuyorlar işte.
Yine o zaman sorudan soruya güzel. Sen yani cevabınla resmen benim sonraki sorumu biliyormuş gibi böyle bağlıyorsun biraz. Değişiyor, şartlar değişiyor dedin ya. Sonuçta on beş yıldır oyun sektöründesin. Sence bu yani hatta yirmi küsur yıldır oyuncusun da sonuçta.
Tabii.
Yani yakından izlediğin için soruyorum. Oyun sektörü özellikle Türkiye özelinde diyelim. Bu yıllar içerisinde, on yıllar içerisinde sence nereden nereye geldi? Yakın gelecekte hani ne geliyor? İşte oyun sektöründeki veya oyun sektörüne girmek isteyen gençlere tavsiyen süzme ne olurdu?
Ee, yani ben de dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Benim söylediklerim doğru değildir ama ben de yani seksen sekizden beri, yani beş altı yaşından beri oyun oynuyorum aslında. Amiga, Commodore, Atari'ler vesaire, işte yaklaşık doksan yediden sonra da artık oyun yaratmaya, oyun sektörü içerisine tabii tabii oyun üretmeye başladım.
Üreticisi olarak.
Şimdi tabii ki işim gereği de yani oyun sektöründe olmaktan gelen bir şeyle de oyun sektörünü ve oyunların gidişatını da takip ediyorum. Şimdi baktığımızda bizim zamanımızda işte P C popülerdi çünkü mobil diye bir şey yoktu. İşte konsollar vardı, PlayStation falan ama o dönem böyle PlayStation, Xbox'ın ilk zamanları işte PlayStation bir, iki dönemleri falan böyle P C mi konsol mu falan gibi savaşlar yoktu yani.
Evet.
Daha sonra ne zaman çıktı bu? Konsol exclusive oyunların artmasıyla beraber işte P C almayın da konsol alın. Bak orada işte God of War var, Halo var, P C'de yok falan.
Evet.
E, so- Tabii tabii böyle bir dö- döngüye girdi.
Oyun için cihaz almaya başladık bir yerden sonra.
Fakat yani P C oyuncuları hep bir şekilde P C tarafında kalmayı tercih ettiler. Çünkü o mouse klavye alışkanlığı, bunların işte P C'deki oyun çeşitliliği ve P C sadece oyun için değil başka gündelik işlerin içinde kullanabilmenin şeyiyle P C hep bir kaldı. Fakat bir kitle var ki akşam zaten yorgun argın geliyorum, şöyle bir yarım saat bir FIFA oynayacağım ya. Onun için de P C'yi açacağım, sistem kuracağım, bilmem ne gerek yok. Alırım konsolumu, iki FIFA iki maç atarım geçerim diyen bir büyük geniş bir kitle de var yani. Bunları biz çok gamer kategorisine sokamıyoruz. Bunlar daha casual'lar, yani günlük hayatında işte bir iki maç yapayım da kafamı dağıtayım diyen kitle.
Hı.
Fakat ne zaman ne değişti? Smartphone'ların, yani bu akıllı telefonların hayatımıza girmesiyle mobil oyunculuk diye bir kavram ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş. Yani ilk işte Apple iPhone'lar vesaire Türkiye'ye geldi.
Evet.
Daha sonra pek çok markanın, şu anda Samsung'uydu vesaireydi, Huawei'ydi. Her markanın artık akıllı telefonu var ve herkesin cebinde. Şimdi ne oluyor? Biz bu cebimizdeki cihazla, ki günümüzde artık cep telefonları pek çok P C'den bile güçlü hale geldi yani.
Evet.
Öyle bir e, dönemdeyiz. İşte metroya biniyorsun, işte bir yere gidiyorsun, işte bir yerde sıra bekliyorsun, çıkarıp hemen oynamaya başlıyorsun. Bu ne zaman şey oldu? E, iyice patlamaya yarattı. Pandemi zamanında. Pandemi zamanında şimdi herkes oyuncu değildi. Dünyada sekiz buçuk milyar insan var ve bunların yani pandemi öncesine kadar yaklaşık iki buçuk üç milyara yakın oyuncuydu. Bu sayı pandemide inanılmaz patlama yaşadı. Çünkü herkes evlere kapandı, dışarı çıkamadı. Ne oldu? Bilgisayarı olan bilgisayarında oyunlar oynamaya başladı. Bilgisayarı olmayan da tabletinde, telefonunda oyun oynamaya başladı. E şimdi bu büyük bir oyuncu kitlesi getirdi ve örnek veriyorum işte hayatında hiç bilgisayar oyunu oynamamış birisi bir anda oturup böyle Diablo oynamaya başlamadı mesela. O ne oldu? Hyper casual ve casual oyun dediğimiz, hatta günümüzde de hybrid casual diye bir ikisinin arasında bir yapı da var. Mobil oyunculuğa evrildi. İşte hyper casual nedir? Ben bunu amiyane tabirle tuvalet oyunu olarak nitelendiriyorum. Çünkü giriyorsun, üç beş dakika böyle bir basıyorsun, ediyorsun, üç beş ödül kazanıyorsun, iki reklam izliyorsun, üç reklam izliyorsun, kapatıyorsun, çıkıyorsun.
Çok iyi.
Hatta bir hafta sonra aklına bile gelmiyor neydi oyunun adı deyip hatırlamıyorsun bile. Casual oyunculuk ise işte günümüzde Türkiye'den de çıkan çok güzel örnekler var. Match üç dediğimiz işte böyle Candy Crush'la başlayan üç tane şeker birleştir, beş tane birleştir, patlat ve sonsuza kadar neredeyse giden böyle bir döngüde olan casual oyunlar da var.
Hı.
İşte bunlar bayağı popüler olmaya başladı. İnsanlar pandemide oturduğu yerde bunları oynamaya başladı. Fakat post pandemi döneminde, yani pandemi sonrası dönemde pek çok kişi bu oyunlara olan o frekansı düştü. Yani o oyunlardaki atıyorum günde ortalama bir buçuk saatini, iki saatini harcıyorsa pandemi sonrasında işte bu insanlar dışarı çıkmaya başladı, tekrardan ofise gitmeye başladı, işte ne bileyim normal halk arasına karışmaya başladı diyeyim. Bu frekans düştü tabii. İnsanlar günde artık yirmi dakika, yarım saat oynamaya başladı. Tabii mobilde çok böyle sürekli oyun oynayan kitle de azaldı. Biraz daha insanlar günlük hayatına dönünce oyun, oyuncu olmayanlar için biraz daha geri planda kalmaya başladı.
Evet.
Bununla birlikte P C tarafı biraz güçlenmeye başladı. Türkiye'de özellikle şöyle bir şey var. Pandemi döneminde çok fazla hyper casual, hybrid casual, casual, midcore dediğimiz bu mobil türde oyunlar üreten çok fazla stüdyo ortaya çıktı. Özellikle işte üç dört arkadaş bir araya gelip ya biz bir oyun stüdyosu kursak, bir yayıncıyla anlaşsak, oradan işte hemen bir işte beş günde birkaç milyon dolar kazansak falan heyecanlarıyla böyle.
Ya Türkiye'den kaç, kaç tane müthiş hikaye çıktı. Hyper casual yapıyor hepsi. Yani hani bir anda öyle bir şey oldu yani.
Muhteşem. Tabii tabii.
Ya Türkiye gerçekten dünyanın mobil oyun üretim merkezi haline dönüştü bir anda.
Evet, fabrikası olduk. Farkında değiliz ama evet yani.
Tabii.
Hani Çin neyse manufacturing'de biz de bir anda hyper casual fabrikası olduk yani dünya.
Bunun Ya evet, bunda aslında inanılmaz bir kültürel altyapı da var. Ben böyle görüyorum bunu. Biraz böyle yani resmi okumak gerekirse. Çünkü biz mesela uzun vadeli planlar yapan bir toplum değiliz. İşte İngilizler mesela işte elli yıllık planlar yapar. Almanlar yirmi yıllık falan.
Çıksa çıksa hyper casual çıkardı mı demek istiyorsun?
Ya evet ya, çıksa çıksa değil ama yani şöyle bir şey var.
<chuckles> Ay şakalar söyle de çok güzel benzetme bu arada gerçekten.
Biz böyle <chuckles> ya biz kültürel olarak ya evet çok tez canlıyız ya, hemen böyle bugünden yarına hallolsun falan.
Her şeyimiz günübirlik olduğu için oyunumuz da öyle tabii ki. Evet, evet.
Aman işte sabah yapayım da akşamına olsun bu iş falan. Ya hyper casual böyle sabah başlıyorsun akşamına bitiyor falan hakikaten.
Evet, evet.
Yani Türkiye dediğin zaman arkadaşlar bir oyun başlatıyoruz, tamam mı? Bunun geliştirmesi on yıl sürecek dediğin zaman adam şey diyor, abi on yıl ooo falan. Ya bunu bir İngiliz'e, Alman'a, Amerikalı'ya söylediğin zaman adam böyle yapıyor. Hmm, on yıl güzel proje ben varım falan diye böyle adam kafasını bir on yılını kurguluyor.
Ha, evet. <chuckles>
Biz on gün sonrasını denk getiremediğimiz için böyle o Evet, yani hyper casual bu arada Türk kültürüyle çok inanılmaz bağdaştı ve yani gerçekten hem çok güzel işler çıktı hem de çok fazla üretim oldu.
O oyunu on günde yapmamız lazım. <chuckles>
Yani burada gerçekten dünya çapında başarılar geldi.
Çok iyi.
Bununla gu- gurur duyuyoruz. Fakat yani post pandemiyle beraber bu hyper casual olan ilgi alaka oyuncular nezdinde azaldı. E bu ne oldu? Ya biz oyun yapıyorduk abi. İşte geçmişimizde kırk elli tane altmış tane hyper casual deneyimimiz var. Ne yapacağız şimdi? Bu işte artık para da çok fazla kalmadı. Eskisi gibi kazanamıyoruz diyen stüdyolar çok fazla kapanan stüdyo oldu. Ama bununla birlikte birleşen veya kabuk değiştiren diye işte ya biz mobil yapmayalım da P C yapalım ya da atıyorum mobil hyper casual yapmayalım da daha casual oyunlar yapalım.
Hı.
Biraz daha böyle günü kurtarmaktan ziyade gerçekten insanlara oyun anlamında bir şeyler katabileceğimiz e, içerikler sunalım diyenler de oldu. E, bunlar hala Türkiye'de en azından geliştirmeye devam ediyorlar ve çok da güzel işler çıkıyor. Yani o hyper casual aslında güzel bir eğitim aracı haline geldi Türkiye'deki oyun geliştiriciler için.
Ha,
Çünkü ufak ufak sadece işte balon patlat, işte bilmem ne yap, şunu fırlat, bunu fırlat, tek bir mekanikle oyun geliştirirken en azından elli tane mekanik denediler. Şimdi bu mekanikleri bir araya getirip daha kompleks yapılarda P C veya casual oyunları geliştirmeyi öğrendiler.
Hmm.
Ve bu bilgi birikimiyle de ben, e, Türkiye'den de çok güzel işler çıkacağını düşünüyorum. Yani oyun sektörünün gidişatı da şimdi konsolların da artık konsol exclusive kültürünün biraz daha P C ile birleşmesi, işte God of War gibi, e, Horizon Zero Dawn gibi PlayStation exclusive oyunlar P C'ye gelmeye başladı.
Evet.
İşte Microsoft'un Xbox oyunları zaten Game Pass'le beraber P C tarafında da, e, yer edinmeye başlamasıyla yani P C yine işin odağında fakat yine konsolun da, e, oyun sektörünü çok ciddi anlamda kaliteli işlerle beslediği güzel bir döneme girdik bence.
Geldi.
Yani oyuncular açısından hem bu rekabet çok güzel, ortaya çok değerli işler çıkmasına sebep oluyor. Bir yandan da Türkiye'de de işte dediğim gibi P C tarafında da ben kısa vadede, hatta kısa orta vadede çok güzel dünya çapında ses getirecek işler de çıkacağını düşünüyorum.
Çok güzel. Bu arada yine buna da üç buçuncü sorum olsun bu da. İkinci Şu sordum.
<chuckles> Oradan da bir şeye bağladım.
Üç buçuğu niye sordum? <laughs> Aynen, değil mi? Ha, şimdi şunu soracağım. Şimdi dedik ki biz günübirlik yaşıyoruz. Hani on gün sonrasını kesemiyoruz falan. Bunlar bence de Türkiye'den çıkacak ama, e, sonuçta hyper casual oyunu yapıp denemek ve hayatta kalmak. Şimdi girişim dediğimiz şey survival ya.
Evet.
Hani casual yapmak ya da bir adım sonrasını yapmak Türkiye'de daha zor değil mi? E, beceriden dolayı değil, ekonomik olarak sanki, e, zorlanacaklar gibi geliyor bana.
Ya ekonomik konjonktürde düşünürsek, evet, çok iyi anlıyorum. Aslında zorlanabilirler, doğru. Bunun için işte mesela Türkiye'de çok fazla stüdyoyla çalışıyorum, görüşüyorum. Ee, çok fazla stüdyo yatırım arıyor. Çünkü uzun vadeli planlar yapmak istiyorlar.
Evet.
Fakat bu uzun vadeli planlarda da kendi ayaklarını yere basmak istiyorlar. Yani böyle bir durum var. Hyper Casual'da dediğim gibi üç arkadaş mesela aynı odada toplanıp bir haftada bunu yapabiliyorken ve buradan hasbelkader bir gelir elde edebiliyorken, şimdi bir casual oyun yapmak aşağı yukarı dört beş aylık bir süreç, altı aylık bir süreç ilk oyunun ortaya çıkması.
Evet.
Bu altı ayı idame ettirmek çok kolay değil. İşte kirasını ödeyecek, faturasını ödeyecek, karnını doyuracak vesaire, günlük hayatını idame ettirecek derken burada bu kaynağı yaratmak çok kolay değil. E, o nedenle burada, e, yatırımcılar, yayıncılar, e, girişimciler, yani bunların hepsinin bir arada güzel bir potada erimesi gerekiyor ki buradan gerçekten iyi işler çıksın. Yani sabah da akşam ne yiyeceğini düşünen adam o bilgisayarın başına geçtiği zaman gerçekten verimli bir yaratıcılıkla ortaya iyi bir iş çıkaramıyor. Bunun, e, zararları var. Tabii ki şöyle bir şey de var. Yani yatırımcıların da, hani ben burada yatırımcılarla da çalışıyorum, görüşüyorum. Bu konuda yani esnek davranabiliyorlar. Ya her önüne gelene biraz yatırım yapayım, bir şeyler yapayım. Özellikle pandemi döneminde çok yaşadık. Yani oyun sektörünü hiç bilmeyen ama ya burası çok büyükmüş, burada çok para varmış deyip böyle para gömen çok fazla insan oldu.
Evet.
Üç gün sonra kapıyı çalıp ya ben size o kadar para verdim, nerede para, kazanmadınız mı hala?
Hani benim oyunum?
Evet, yani bunu diyenler de oldu.
<laughs>
Bu sektörü de biraz yıprattı bir dönem. Fakat şu anda gerçekten çok değerli yatırımcılar var ve çok da güzel stüdyolara yatırımlar yapıyorlar. Yani global anlamda da, e, güzel işler çıkaracak projelere bence yatırım yapıyorlar. O nedenle yani çok zor değil ama şey olarak düşündüğünde Avrupa'ya, Amerika'ya, Japonya'ya kıyasladığında evet bu sosyoekonomik konjonktürde uzun vadeli planlara imza atmak çok kolay değil. Yani biz hem zaten kültürel anlamda biraz günü kurtaralım refleksiyle hayatta kalmaya alışmış bir toplumuz. O nedenle böyle atıyorum bir P C projesi yapayım da dört sene ben işi gücü bırakayım, dört sene her şeyle buna odaklanayım, bu benim işim olsun demek çok kolay gelmiyor. Yani girişimcilik evet bir risk, bir survival ama yani o girişimcilikte bile atıyorum altı ay bir sene sonrasında kısa vadede bir edinim elde etme planı yapıyorsun.
Evet.
Bir oyunda bu oyun bitene kadar herhangi bir edinimin yok.
Sıfır.
Ee, evet, yani bu üç yıl beş yıllık bir proje ise eğer gerçekten çok zorlayabiliyor. Burada işte yatırımcılar, yayıncılar veya işte bu tür destek fonları, mesela devletin konuda iyi destek fonları çıkarması çok önemli. Sonuçta bir kültür turizmi bu aslında. Yani Türkiye'den çıkan bir oyunun dünya çapına yayılması Türkiye'ye olan bakış açısını da değiştiriyor.
Evet.
Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi yakın zamanda Polonya. Polonya devleti oradaki oyun stüdyolarına çok güzel destekler sundu ve Polonya'dan işte, e, C D Projekt Red gibi, Flying, Flying Wild Hog gibi yani dünya çapında işler yapan güzel stüdyolar çıktı. Tabii güzel destekler aldılar devletten. Sadece ya vergi avantajı sunuyorum demekle olmuyor. Bir de bu insanların akşam yemeğini düşünmemesini sağlayacak içeriklerin de desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Maalesef. Evet.
Böyle olursa çok daha yaratıcı, insanların akşam yemeğini düşünmeden tüm yaratıcılığıyla, tüm odağıyla bu işe kenetlendiği bir ortam oluşturmak mümkün bence.
Vallahi süper. Ee, ben tabii samimiyete güvenerek biraz e, üç soruyu üç buçuk, dört buçuk derken <laughs> biraz uzattım.
<laughs> Hiç sorun değil.
<laughs> Çok çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Bence e, süper bir giriş oldu. Bu tarafa yolun düşerse ya da belki başka zaman başka bir bölümde tekrar umarım birlikte oluruz yani.
Umarım valla çok teşekkür ederim davet ettiğin için.